Merhaba, bu videomda sizlere en çok kafa karıştıran konulardan biri olan lamina, porselen diş, zirkonyum ayrımları nelerdir onlardan bahsetmek istiyorum. Bana en çok sorulan sorulardan biri lamina mı zirkonyum mu tercih etmeliyim oluyor. Oysa ikisi birbirinden çok farklı kavramlar. Lamina derken bir diş estetiği tekniğinden bahsediyoruz. Zirkonyum derken de bir malzemenin ismini söylüyoruz. Zirkonyum bir altyapı malzemesidir. Yani aslında beyaz renkli bir metaldir ve porselen kaplamaların altında bir altyapı malzemesi olarak kullanılır. Yani bizim gördüğümüz dış yüzey yine porselendir. Zirkonyum bizim gördüğümüz bir yüzeyde kullanılmaz. Ve zirkonyum yapabilmek için dişlerin tamamen kesilip küçültülmesi gerekir. Ayrıca zirkonyum opak beyaz bir madde olduğu için doğal dişleri taklit ederken renk uyumunda çok başarılı değildir. Lamina ise dişlerin ön yüzeyinde kullandığımız ince porselen yaprakçık tekniğidir. Kullanılan malzeme yekpare şeffaf porselendir. Günümüzde lamina yaparken benim en çok tercih ettiğim porselen markası Emax'tir. Yani Emax derken de bir porselen markasından bahsediyoruz. Lamina yaparken dişleri çok fazla kesip küçültmüyoruz. Sadece ön yüzeylerde ince bir tabakadan bahsediyorum. O ince tabakada çalışıyoruz. Yaklaşık olarak 0,5 ya da 1 mm aralığında bir incelikte yaptığımız porselenlerden bahsediyorum. Ayrıca laminaların daha dayanıksız veya zirkonyumların daha sağlam veya daha uzun ömürlü olduğu ile ilgili de kafalar çok karışıyor. Genellikle lamina yaptığımızda dişin çok az bir kısmına dokunduğumuz için ve orijinal diş kütlesinin çoğunu muhafaza ettiğimiz için kurallarına uygun olarak yaptığımız laminalar zirkonyum kaplamalara göre çok daha uzun ömürlü ve sağlıklı bana göre. Çünkü dişten çok fazla madde kaldırmıyoruz. Gereksiz diş parçası kesmiyoruz, dişleri küçültmüyoruz. Oysa zirkonyum yaparken muhakkak dişlerin küçültülmesi, sağlam, sağlıklı diş parçasının çöpe atılması gerekiyor. Dolayısıyla bir kaplamanın yapıştığı şekilde yapıştırdığımız için de sızdırmalar, zaman içinde diş eti çekilmeleri veya kaplamaların altında çürükleri görme ihtimalimiz daha çok oluyor. Tabii buradan zirkonyumların çok daha kötü veya asla tercih edilmemesi gereken malzemeler olduğu anlamını da çıkartmamamız gerekir. Sadece neye göre, nereye göre, ne ihtiyacımız var ona göre tercih yapmamız gerektiğinden bahsediyorum. Eğer daha önce dişlerimiz küçültüldüyse, bir kaplamamız varsa, onu değiştireceksek veya uzun köprülerimiz varsa, daha dayanıklı bir altyapıya ihtiyacımız varsa zirkonyuma muhakkak geçmek zorundayız. Onun haricindeki bir malzeme ile sağlıklı, sağlam, uzun ömürlü köprüler yapma ihtimalimiz yok. Ama Emax kaplama yapabiliyorsak, Emax kronlar yapabiliyorsak o zaman da estetik daha çok önemliyse, doğal dişi taklit etmeye çalışıyorsak o zaman da Emax malzemelerle kaplamalar yapabiliriz. Yani şunu kesinlikle bilmenizi istiyorum. Eğer dişlerinizi hiç kestirmemişseniz, sağlam, sağlıklı, bütünlüğünü koruyan dişleriniz varsa ve sadece estetik amaçla bir restorasyon yaptırmak istiyorsanız O zaman kesinlikle zirkonyum tercih etmemelisiniz. Zirkonyum yerine laminaları tercih etmenizi tavsiye ederim.